Merhaba dostlar. yedi Nisan iki bin yirmi dört günlerden pazar. Bugün üç grup birleştik. Green, Atlas ve Wolf Viking grupları olarak Kemerburgaz'dan İhsaniye Köyü'ne kadar iki etaplı bir yürüyüş parkuru ayarladık. Dileyen birinci etaptan, dileyen ikinci etapı da toplam yirmi sekiz kilometrede yürüyüp final verecek. Hava parçalı bulutlu, hafif yağmurlu, güzel bir hava var. Böyle hava olması bizim için de avantaj. Fazla terlemeyeceğiz. Bizi de fazla yıpratmayacak. Hepimiz için güzel bir gün olsun der ve yola devam ediyoruz.
Da versek.
Sokak hayvanlarıyla arkadaşlar sevgi.
Aman yarabbi. Kaç tane? Bir sürü. Gel bakalım buraya. Ne yapıyorsunuz siz? Ay çok şey yapıyorlar ama hiçbir şey yok. Keşke bir şey alsaydık onlara.
Belediye bunlara muhtemelen bir şeyler getiriyordur ama hayvanlar şu an herhalde yine aç. Öyle gözüküyor.
Evet evet. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? He?
Evet, parkurumuzun üstünde arkadaşlar.
Keşke mama alsaydık onlara.
Ee,
Ay çok tatlısınız. Isırmaya çalışıyorlar.
evet. Çok güzeller. Evet sevgili dostlar, e, yolculuğumuz Mimar Sinan'ın e, güzel eserlerinden biri olan Baş Havuz'a doğru devam ediyor. E, Kemerburgaz merkezden e, kestirme olan bir e, ahşap köprümüz vardı. Maalesef buraya da proje alanı herhalde girdiği için köprümüzü kaldırmışlar. Bizi biraz asfalttan e, yürütmek zorunda kaldı parkuru ama yapacak da bir şey yok. E, mecburiyet diyelim. Şimdi yolculuğumuz e, Baş Havuz'a doğru devam ediyor. E, bu eseri sanırım e, grup içinden çok nadir kişi görmüştür. Şimdi yolculuğumuz Başhavuz'a doğru devam. Sonra yapalım. Şimdi e, kayıtta mı?
Kayıtta.
Bulunduğumuz eser arkadaşlar Havz-ı Kebir. Yani Osmanlı döneminde ama şu an e, Türkçe ismi Başhavuz diye geçiyor. Eser Mimar Sinan'ın eseri. E, Kırk Çeşme su yolunu duymuşsunuzdur herhalde. İstanbul'a su getirmek için e, yapılan bir e, yol. En büyüğü, yani suyun toplanma noktası burası. Yani o Roma döneminden kalan kemerler, ileride eğri kemer var. İşte Belgrad Ormanı'nın içinden gelen sular bu tek noktada toplanıyor. Bu, buradan su dinlendiriliyor. Buradan Mavlova kemerine, Güzelce kemeri var. İleride Sarı Süleyman kemeri var. Kumrulu kemer var. Küçük küçük buradan İstanbul'a kadar su ulaşıyor. Tarih ise bin beş yüz elli beş ile bin beş yüz altmış iki yıllarında Mavlova kemeri ile aynı tarihlerde, Güzelce kemeri ile aynı tarihlerde yapılıyor. Bunlardan arkadaşlar bir tanesi en büyüğü bu. İkincisi e, Kirazlıbent Tabiat Parkı'nın içinde var. Bir tane Neşet Suyu Koşu Parkı'nın içinde var. Bir tanesi de Göktürk Profes Macera Parkı'nın içinde var. Benim bildiğim. Ha, sonradan farklı olup da yıkılmış mıdır, ayakta kalmış mıdır emin değilim. Eserimiz bu. E, normalde eskiden kapıları açıktı. İçine merdivenleri var. Ziyaret edebiliyorduk. Ama hayvanlar düşüyormuş.
Boğuluyormuş. E, İSKİ bunun kapısını kilitlemiş. E, dileyen arkadaşlarımız, burada şimdi biz grup fotoğrafı da alacağız. Dileyen arkadaşlarımız sonradan e, internetten tepeden çekilmiş fotoğraflarını alıp bugün içinde paylaşmak için kullanabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi burada bir grup fotoğrafı alalım. Bir küçük damak, çok abartma olmadan bir iki dakikalık bireysel fotoğraflarınızı alın, yolumuza devam edelim. Evet, e, baş havuzu e, ziyaret ettikten sonra yolculuğumuz şu an Kemerburgaz Kent Ormanı'na doğru devam ediyor. Evet, yavaş yavaş gidelim. Havanın kapalı olması çok güzel arkadaşlar. E, yürüyüş konfor adına gerçekten çok keyifli. Her taraf yeşermiş. Çok da keyifli bir olmuş. Arkadaşlarımız da burada e, çiçekler çiçekleri çekiyor. Ne güzel değil mi? Evet sevgili dostlar. Şu an Kemerburgaz Kent Ormanı'nın sınırları içine girdik. Yolculuğumuz Pirinççiköy'e doğru devam ediyor. Harun patikadan soldan doğru grubu yukarı çıkar. Soldan abi. Evet. Uzun zamandan beri görüşemediğimiz bir isim, isim var yanımızda.
Evet. Evet canım.
Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk canım. İyi.
Nasıl gidiyor?
Vallahi seni buraya katılacağını duyunca dedim ki gideyim ya.
Özledik.
Yoksa bayram üzeri işlerimiz var.
Özledik. Evet, evet, evet.
Özledim gerçekten.
Evet, evet. Ben de memnun oldum sizi burada görmekten.
Vallahi çok sevindim.
Keyifli yürüyüş olsun.
Tamam canım. Hadi hoşça kal.
Görüşürüz. Aramızda İranlı dostlarımız da var. Onlara da böyle bir arada hoş geldin diyelim.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Benim istediğim de buydu zaten.
Sana öküz diyen kim?
Beni çekebilirsin oradan. Oradan çeker misin?
Yukarıdaki beyaz çöpler var ya, ona kadar devam ediyoruz patikadan. Evet.
Hello.
How are you diye soralım herkese.
Ne var you?
KEMERBURGAZ Kent Ormanı'nın içinde güne bakan tepesine doğru yolculuk devam ediyor. Ekip güzel, hava da güzel. Tam yürüyüş havası dostlar.
Biz de güzeliz.
En sevdiğimiz, evet. Birbirinden güzel çiçekler var aramızda.
Ha? Anlamadım.
Akıllıysa hemen demedim mi?
Evet.
Senden akıllısını sevmiyorsun.
He. Yok akıllıyı vallahi sevmiyorum. Akıllıyım rengine bak minnacık. Biz akıllıyım diyenleri sevmiyoruz.
Evet.
Akıllıyım diyenleri.
Evet, yok o taraftan. Sağdan. Devam devam Harun. Soldan doğru devam et dostum. Ön taraf sürekli sola gitsin. Yukarıdaki direğe doğru, sola doğru sürekli. Evet. Güne bakan tepesine doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, KEMERBURGAZ Kent Ormanı'nın en güzel manzarası diyebilirim sizlere. Ee, burada birçok kez karda, kışta, yağmurda, sonbaharda çok vakit geçirdiğim bir yer. Şimdi grubumuzu buraya doğru götürüyoruz. Güzel bir ince bir patikadan doğru. Ve inanılmaz bir maz-, e, manzara şu an aşağıda bizi bekliyor. Evet, ilerliyoruz. Fazla da bir yol kalmadı. Evet e, dostlar, KEMERBURGAZ Kent Ormanı'nın e, güne bakan tepesindeyiz. E, KEMERBURGAZ Kent Ormanı'nın e, en güzel manzarasının olan noktası burası arkadaşlar. E, gün batımı da buradan çok keyifli oluyor. Gün doğumu da buradan çok keyifli oluyor. Şimdi burada e, bir yemek molası verdik. Güzel bir manzarada arkadaşlarımız fotoğraf ve videolarını çekiyorlar. Bu manzarayı değerlendirip şimdi e, kuzeybatıya doğru Pirinççiköy'e doğru yolculuğumuz devam edecek. Hava parçalı bulutlu, güzel. E, yağmur da durdu. Çok keyifli bir ortam var şu an bulunduğumuz noktada. E, buranın tadını çıkaracağız biraz. Evet, e, KEMERBURGAZ Kent Ormanı içinde gizli kalmış e, Kirazlı kemere doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Normalde bu kemerin ismi yok ama buraya gelen yol uydu üzerinde Kirazlı Kemer olarak geçtiği için biz de buraya Kirazlı Kemer diyoruz. Bu kemer Kırkçeşme su yolunun bir hattı arkadaşlar.
Evet, yıkılmış, defineciler tarafından ee, zarar görmüş bir kemer. Evet, Pirinççiköy'e doğru yolculuk devam dostlar. Yemyeşil bir ormanın içinde rengarenk grup arkadaşlarımızla birlikte Pirinççiköy'e doğru. Saçlar da çok güzel. <laughs> Yolculuğumuz Pirinççiköy'e doğru devam ediyor.
Pirinç toplamaya gidiyor.
Süper kadro.
Evet.
Var mı? Çiçekleri var. Derenin kenarında vardır. Az evvel kemerin yanında. Topladım birkaç tane. Akşam yemeğe hazır odamdan.
Canım her.
O zaman gece kalalım, bir hodan yapıp yiyelim.
Aa, olur.
Evet, konu sonu geldi.
Birkaç da soğan alırız.
Yok daha gelmedi.
Evet sevgili dostlar, ee, bulunduğumuz yer e, Pirinççiköy. E, aşağıda e, bulunan dere ise Ali Beyköy Deresi. Ali Beyköy Barajı'nı besliyor ve aynı zamanda e, Pirinççiköy Vadisi diyeyim buraya. E, işte e, hem bahar e, ve sonbaharda muhteşem e, görüntüsü oluyor böyle. Yağmurların aşırı derecede e, yüksek e, yağdığı için, fazla yağdığı için derede su daha fazla var. E, bu da tabii görsele de yansıyor gördüğünüz gibi. Yani kendinizi başka bir e, bir ortamda giyinmiş gibi hissediyorsunuz. Yani yabancı bir ülkede gibi hissediyorsunuz. Öyle bir havası var yani buranın. Hem ilkbaharda hem sonbaharda muhteşem bir görüntüsü oluyor buranın sevgili e, doğa sever dostlarımız. Şimdi burada biz hem manzarayı izliyoruz hem de grup fotoğrafları aldıktan sonra hemen e, bir buçuk iki kilometre sonra Pirinççiköy'e varmış olacağız. E, Pirinççiköy'de de ilk etabımız bitmiş olacak. Evet. Mandalar arasından geçiyoruz arkadaşlar. Kırmızı. Oraya basmayın. Bakın şuradan geçin. Şuradan şuradan. Acele etmeyin. Şu kısım. Hocam girme oradan. Oradan girme. Hocam girme girme. Şuradan gel. Şuradan. Gir şuradan doğru. Ortaya basmadan direkt karşıya geç. Arkadaşlar acele edin arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şu an Pirinççi'ye doğru ilerliyoruz. Ee, muhteşem manzaralar eşliğinde baharın muazzam güzelliğiyle gördüğünüz gibi yolculuğumuz devam ediyor. Hmm. Parkurumuzun birinci etabı bitmek üzere. Yaklaşık bir kilometrelik bir yolumuz kaldı Pirinççiköy'e. Şimdi ikinci etap olan da Pirinççiköy, e, İhsaniye köyler arası rotamız devam edecek. E, Biraz daha performans odaklı olacak çünkü zaman kaybediyoruz parkurda ister istemez. O yüzden biraz daha e, hızlı hareket edeceğiz. Evet arkadaşlar, Pirinççiköy'e geldik. E, parkurumuzun ilk etabı burada bitiyor. Şimdi parkurun ikinci etabına giriyoruz. E, Pirinççiköy, e, İhsaniye köyleri arası. İkinci etap tabi biraz zaman kaybettiğimiz için biraz daha performans olacak. E, performans odaklı yürü, yürüyüş yapmak isteyen dostlarımız e, ikinci etapta bizle beraber olacak.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört kişiyiz.
Evet. Evet, parkurumuzun ikinci etabına girdik arkadaşlar. Pirinççiköy'den İhsaniye Köyü biraz daha performans odaklı olacak. on dört kişilik ekiple yürüyüş başladı. Tek tek arkadaşlar, köprüden tek tek. Evet. Tek tek arkadaşlar, tek tek.
Emine karşıya bak, karşıya bak.
Bakamıyorum şu anda.
Karşıya bak, bak böyle bak, buraya bak. Ha, dön.
Nereye bakayım? Hayır.
Önüne bakma öyle.
Bu da tank gibi mübarek.
Sırta. Yukarıdaki ee, plastik kaplar var ya. Oradan sırta yukarı çıkacağız. Evet. Aman.
Takılıyordu.
Tamamdır.
Evet. Başkan geldi.
Güzel köyümüz.
Evet, e, şu an yolumuzu arkadaşlar İhsaniye Köyü'ne doğru çevirdik. E, sessiz, sakin bir orman yolu var. Orman patikalarından doğru ilerliyoruz. Papatyalar açmış, bahar kendini göstermiş güzellikle. Böyle keyifli şekilde, havanın da serin olmasından dolayı gayet konforlu bir yürüyüş oluyor. Kadromuz da iyi.
Evet, e, yolculuğumuz devam ediyor dostlar. E, Pirinççiköy'den ikinci etaba girmiştik on dört kişilik kadroyla. Tabii bu kadro e, on dört kişilik ekip e, oruç tutmadığı için rotayı biraz daha e, yürümek istediler. İkinci etabı yürümek istediler. E, bir de kondisyonu yüksek ekipte yürümeyi e, tercih ediyoruz. Çünkü parkurun e, bitiş finali toplamda e, yirmi sekiz yirmi dokuz kilometreyi buluyordu. Ama eğer e, karanlık e, karanlığa kalma durumu söz konusu olursa tabii rotayı da kısaltmaya gideceğiz sevgili arkadaşlar. Zaten e, parkur çok zorlu değil. İnişler çıkışlar var ama genel anlamda çok zor bir parkur değil. O yüzden rahatlıkla yürünebiliyor.
Yani. Aleyhine gelin. Ya bu iş yerleri bir alem ya. Abi iş çalışmaya geldiğim an görev...
Tatlı bir dere geçişi sevgili dostlar. Salih, niyetli misin?
Aha.
Allah kabul etsin. Hadi helal olsun.
Eyvallah.
Gel, Allah helal olsun.
Ben de gözlüklü de niyetli. Gözlüklü keşke.
Sebahattin de mi niyetli? Ha, tebrik ediyorum. Vallahi helal olsun. Evet, tatlı bir eğime doğru çıkıyoruz sevgili dostlar. Güzel bir manzara var. Vadiye doğru küçük bir dere geçişi yaptık. Her taraf çiçekler, papatyalar, sümbüller, daha ismini sayamadığımız bir sürü çiçek, anemonlar, hepsi e, doğada.
Sümbüller. Anemonlar.
Ekip de geliyor yavaş yavaş. Evet. Evet, ekibimiz geldi. Evet arkadaşlar, şu an e, İhsaniye Köyü'nün, evet, devam ediyoruz. Ekip geliyor. Evet sevgili Türkan. Türkan yürür ya, Türk. Suya düşen olursa karışmam, söyleyeyim baştan.
Tabii ki.
<laughs> Çamur banyosu yaparsınız, söyleyeyim ben size.
Karşılıklı çekişiyoruz.
Evet, karşılıklı çekeceğiz. <laughs> Evet.
Evet.
Hiçbir şey olmaz ki lastik bot.
Hayır kayıp düşersen diye korktum.
Devam edelim.
Aa, bak işte bu.
O kayar, o kayar.
Olmaz, o olmaz. Olmaz.
Sen gel. Öbür, öbür taraftan gel. Öbür. Şuradan doğru gel. Şuraya bak. Oradan, oradan bu tarafa gel.
Şimdi.
O, önünüze basın bir önünüze.
Şurada güzel bir dere geçişi yaptıktan sonra.
Ya işte bak, üçüncü köprü yapılınca ne kadar güzel diyorsun. Çünkü hiç buraları insanlar gel bilmiyordu buraları ya. Bilmiyordu. Orası İstanbul'un gizli cennetiydi. Şimdi bu köprü yollar yapıldı. Herkes şimdi her tarafı öğrenmeye başladı. Emlakçılar soruyor. Orası neresi, burası neresi? Emlakçılar bakıyor buraları hemen bir, bir büyük şehir olduğu için hemen burası iskan açılıyor, orası iskan açılıyor. Betonlar başlıyor dikilmeye.
Müzikle halay çekmeyin.
Bu müzik bizi gaza getiriyor. Olmuyor bak şimdi yokuş aşağı inesim geliyor. Koşasım geliyor.
Sen bekliyorsun.
Tamam tamam seni bekliyorum.
Çocuk dalga geçiyor ya.
Evet, bir eğim iniyoruz sevgili arkadaşlar. Evet.
Çok sık aralıklar yürümemek lazım.
Zemin ıslak ve çarşaf olduğu için arkadaşlar tabi. Nurcan Hanım yavaş.
Oğuz beraber.
Evet.
Yan basın ha.
Evet. Salih soldan doğru. Evet. Arkadaşlar. İhsaniye doğru devam. Evet. Ayşe Hanım nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Bundan daha güzel olamaz.
Sıcak olsaydı bu kadar güzel olmayacaktı ama.
Olmaz.
Aynen.
Havanın çok etkisi var.
Kesinlikle.
Yukarı mı?
Evet, soldan doğru devam. Drone çekimi gibi oldu ya bu.
Evet, harika oldu değil mi?
<laughs> Drone aynen.
Yukarıdan.
Evet sevgili dostlar, e, yolculuğumuz devam ediyor. <clears throat> Pirinççi köyünden çıktığımdan beri mola vermiyoruz. Mola, molasız e, çay molası vereceğimiz alana kadar yürümeye devam ediyoruz. E, sebebi ise akşam karanlığa kalmamak sevgili dostlar. Çünkü e, arkadaşlarımız e, birçoğu sanırım kafa lambası üzerinde yok. Bir de e, parkur saati içinde bitirmeye çalışıyoruz ki fazla karanlığa kalmayalım. Çünkü karanlığa kaldığımız zaman e, akşamdan yağan yağmurla ilgili e, zemin ıslak ve çamur olabilir bazı bölgelerde. Kafa lambası olmazsa da bu çamurun içine biz batabiliriz. O da tabii metroya veyahut da e, otobüse binerken e, çamurlarla binmek veyahut da botun içine çamur kaçma olasılığı olduğu için e, fazla karanlığa kalmadan parkura da e, biraz makas atıp e, İhsaniye köyünden biraz daha kısa bir e, rotayla final vermeyi düşünüyoruz. Şu an e, önümüzde bir göletimiz var. Göletimizde bir çay molası vereceğiz. Sonrasında yolculuğumuz İhsaniye köyüne doğru devam. Güzel bir göletin yanında arkadaşlar e, bir yirmi dakikalık bir çay molası verdik. Şimdi yola e, devam arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, e, saatlerimiz on dokuza doğru yaklaşıyor. Artık yavaş yavaş gün batımına doğru da yaklaşıyoruz. Aşırı derecede bir rüzgar var. Bir, bir yayla gibi yerdeyiz. Şu an İhsaniye köyüne doğru varmaya çalışıyoruz. E, denize de yakın olduğumuz için biraz tabii esiyor. Sesim ne kadar iyi geliyor bilmiyorum ama e, gün tamamıyla batmadan İhsaniye köyünden çıkmak için yolculuğa devam ediyoruz. Ekip de arkada geliyor. Size sesleniyorum. Kadro mükemmel. Gününün, günün yiğitleri ön tarafta diyeyim böyle. Vallahi tebrik ediyorum ikinize. Güzel bir onalara kalsın bunlar. Harbiden ikinize tebrik ediyorum. Ee, nedenini buradan ben açıkça söylemeyeceğim. Ee, şey olmasın. Ee, ne derler ona?
İfşa olmasın.
İfşa olmasın. <laughs> Ama gerçekten ayaklarınıza sağlık. İkinize tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Parkurumuzun üstündeki en güzel göletlerden bir tanesi de sevgili dostlar. Ee, bu görmüş olduğunuz gölet e, sonbaharda muhteşem bir görüntüsü oluyor. Her ne kadar biz parkurumuzu şu an arka taraftaki göllere uğramasak da bu gölün yanından geçecektik. O yüzden <clears throat> bunu da arada görmüş olacağız şimdi. Sırttan doğru böyle geçelim. Evet. Ağaçlar da yemyeşil dostlar. Gördüğünüz gibi harika bir manzara. Güzel. Altı buçuk derken yedi buçuk yaptık. Bir saat gol yedik. Evet, saatlerimiz on dokuz otuz dokuz olmuş arkadaşlar. Hala orman içinde yolculuğa devam ediyoruz. Kilometremiz kaç oldu onu da bilmiyoruz. Gidiyoruz. Uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece.
Bilmiyoruz ne halde.
Ne haldeyiz? Aç mıyız, tok muyuz? Ondan da anlayan yok. <laughs> Arkadaşlar şu an iftar saati içindeyiz ve hala ormandayız. Ee, bir saat parkurdan e, fark yedik. Tabi molalarımız falan arkadaşlarımız dinlensin diye uzun verdiğimiz için ister istemez oynamalar oluyor. İs-, İhsaniye Köyü'ne de çok az bir yolumuz kaldı. Birazdan varmak üzereyiz İhsaniye Köyü'ne. Evet sevgili dostlar, e, İhsaniye Köyü'ne ulaştık. Türkan, saatimiz kaç oldu?
Sekiz.
sekiz mi oldu?
Evet.
Sabah saat kaçta başladık bilmiyorum. onda, on, on bire doğru rotaya gir-, girdik herhalde. Akşam saat sekiz oldu. Kaç kilometre yürüdük ondan da haberimiz yok. Herhalde yirmi sekiz yirmi dokuz en son yirmi sekizlerde seyrediyordu rota. Ondan da emin değiliz. İki etaplı bir parkurdu bu. Biri on iki buçuk on üç. Ondan sonrasını üstünü tamamladık. E, hava serin olduğu için arkadaşlar e, yüründü yani. Ekip de yürüdü. Hepsinin ayaklarına sağlık. Keyifli bir gün oldu.